Profesyonel koçluktan bahsetmek istiyorum. Profesyonel koçluk hayatınızda birçok şeyi fark etmenize, birçok şeyi keşfetmenize, kendinize dair, yaşamınıza dair, güçlü yönlerinize dair, değerlerinize dair, öğrenme biçiminize, öğrenme şekillerinize, fırsatlarınıza, olanaklarınıza, kaynaklarınıza dair keşifler yaşamanıza, farkındalıklar kazanmanıza yardımcı olur. Yapmak istediğiniz, hayatınıza sokmak istediğiniz, hayatınıza değişiklik yaratmak istediğiniz, şu da daha farklı olsun, bu da olsun dediğiniz pek çok şey var. Bunları nasıl yapacağınıza dair, hangi ivmeleri, ivmeleri, hangi adımlar atacağınıza dair, e, neler yapacağınıza, neler yapabileceğinize dair alternatifleri, çözümleri bulmak istiyorsunuz. Belki o çözümlere sahipsiniz ama onların farkında bile değilsiniz ya da güvenmiyorsunuz. İşte koçluk hizmetiyle bu güveni kazanmayı öğreneceksiniz. Koçluk hizmetiyle bütün çözümlerin, bütün seçeneklerin sizde olduğunu göreceksiniz. Kimlerden destek alabileceğinize kararlar verebileceksiniz. Kimlerin kapısını çalabileceğinizi göreceksiniz. Kendinize dair çok ciddi farkındalıklar edineceksiniz. İsteklerinizin arkasında yatan değerlerinizi göreceksiniz. İsteklerinizin arkasında yatan ihtiyaçlarınızı göreceksiniz. O ihtiyaçlarınızın arkasındaki çekirdek değerlerinizi, ana değerlerinizi göreceksiniz. Yaşam çarkı, yaşam çarkı çalışmasıyla hangi yaşam alanınızdaki nelerden tahmin, tatmin olduğunuzu, nelerden tatmin olmadığınızı ve bu yaşam alanı içerisinde neleri geliştirmek isteyeceğinizi fark edeceksiniz. Yani bunların hepsine kendiniz karar vereceksiniz. Kimse size şunu yap, bunu yap demeyecek. Hangi adımları atabileceğinizi, hangi seçeneklerin siz için uygun olduğunu siz fark edeceksiniz. Bir koçla yürümek istiyorsanız, bir koçun sizi etkin dinleyerek, anda kalarak, sizinle anda dans ederek size farkındalık kazandıran, fark ettiren, sizi düşünmeye teşvik eden sorular sorarak bir şeyleri keşfetmenizi, bir şeylerinizi fark etmenizi sağlamasına aracı olmak istiyorsanız, bir profesyonelle omuz omuza yürümenin ne demek olduğunu, o deneyimi yaşamak istiyorsanız lütfen koçluk hizmeti alın.
En azından kendinize ilk beş seansı alma hakkı tanıyın. Kendinize ilk beş seansı hediye edin. Ben Ayşegül İmamoğlu. Benden koçluk hizmeti almak istiyorsanız sıfır beş yüz otuz üç dokuz yüz otuz bir kırk iki altmış beş nolu telefondan bana ulaşabilirsiniz. Bu numarayla WhatsApp'tan bağlantı kurabilirsiniz. Ayşegül İmamoğlu star et gmail nokta com'dan mail atarak bilgi alabilirsiniz. Facebook'tan, Instagram'dan, Twitter'dan, LinkedIn'dan beni takip edebilirsiniz. Sevgiyle kalın, görüşmek üzere.